Akıl Yürütme Yayınları'nın Matematik Dert Olmaktan Çıktı serisiyle tanışın. Bu serinin ikinci basamağı Temel Akıl Yürütmeler kitabı. Bu kitap matematikte çok zorlanan ortaokul ve hatta lise öğrencilerinin dört işlemle mantığını geliştirmesi, M E B ve Ö S Y M'nin kullandığı akıl yürütme yöntemlerine aşina olması ve matematikte sağlam bir temel oluşturması için tasarlanmıştır. yirmi bir buçuk ve yirmi yedi buçuk santimetre ebatlarıyla A dört kağıdından daha geniş ve ferah bir soru çözme alanı sunmakta olan bu kitap yetmiş iki sayfadan oluşmaktadır. Bu kitap içerisinde şıklı sorulardan ziyade etkinlikli sorulara yer verilmiş ve her testin başına konu özetleri yerleştirilmiştir. Aynı zamanda kitap içerisinde motivasyon sözleri serpiştirilmiş, böylece öğrenmenin daha eğlenceli bir hale gelmesi amaçlanmıştır. Bu kitap içerisinde öğrencilerin konulardan bağımsız şekilde mantık geliştirmesine yardımcı olacak özgün çalışmalar yer almaktadır. yüzde elli kolay, yüzde otuz orta, yüzde yirmi zor şekilde tasarlanan bu kitap soruları çözebilmenin ve konuları derinlemesine kavramanın ön şartlarını kazandırmayı hedeflemektedir. Bu kitap sayesinde öğrencilerin M E B ve Ö S Y M mantık kalıplarını öğrenmesi, dört işlemli mantık yürütme becerisini geliştirmesi, soruları çözebilmek için gerekli ön koşul becerilerini kazanması, matematiği daha kolay ve anlaşılır hale getirmesi amaçlanmaktadır. Yani akıl yürütme yayınları ile matematik artık dert değil, çözümün ta kendisi. Bu kitabın soru çözüm videolarına ve akıllı tahta içeriklerine Dijitalim uygulaması üzerinden ulaşabilirsiniz. dört kitaptan oluşan bu seri hakkında daha fazla bilgi almak için açıklamayı okuyabilir, daha fazla sınava hazırlık kaynağı incelemek için İşler Cepte uygulamasını indirebilir, web sitemizi ziyaret edebilir ve videolarımızı inceleyebilirsiniz.